İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki Çamlıca T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Her pazar akşamı sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyoruz ve saatlerimiz on dokuzu gösterirken sizlerle Çamlıca Koleji'nden haberleri paylaşmak için ekranlarda oluyoruz. Ben on B sınıfından Metincan Kubat. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. T R T Spor iki kanalından canlı olarak yayınlanan Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Lig maçı Şanlıurfa on bir Nisan Kapalı Spor Salonu'nda oynandı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne karşı karşıya geldiler. Süper Lig maçında lise öğrencilerimizden de destek vardı. Buna benzer yapılan aktiviteler engelli bireylerin yaşam kalitesini yükseltip sporcu kimliğiyle kendilerini gerçekleştirebilecekleri bir sosyal ortam yaratıyor. Spor engeli kişiye fiziksel aktivitelere katılım olanağının yanı sıra kişilik gelişimi ve özgüven duygusu kazandırarak toplumsal yaşama uyum göstermesi yönünde büyük kolaylık sağlamaktadır. Bizler de öğrencilerimizle birlikte engelli sporcularımızın yanında bulunarak desteklerimizi sunduk. Engelli basketbol takımımızın bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz. İngilizce dil gelişiminin desteklenmesi ve öğrenilen bilgilerinin pekiştirilmesi amacıyla çeşitli çalışmalar uyguluyoruz. Bu uygulamalardan biri olan bilgi yarışmasıyla altıncı sınıf öğrencileri İngilizce bilgilerini test ettiler. Bilgi yarışmasından yarışacak öğrenci takımları ise önceden yapılan quiz ile belirlendi. Takımlar konferans salonunda bilgi yarışmasında karşılaştılar.
Beşinci soru.
Yarışma sonucunda birinci olan altı C sınıfını tebrik ederiz. sekiz, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerimize uygulanan K T T sınavıyla kazanımların ne kadar kavrandığını ve hangi konularda eksiklikler olduğunu ölçerek kendimizi test ettik. Her sınavda gerçek sınava dair provalar yapmış oluyoruz. Bu provaya dahil olan on ikinci sınıf öğrencilerimiz de bu hafta A Y T deneme sınavı olarak sınıflardaki yerlerini aldılar. Okulumuz öğretmenleri okulumuzda verilen yemek davetiyle bir araya geldiler. Birlikte güzel vakit geçiren öğretmenlerimiz birbirleriyle olan işbirliklerini geliştirmek, samimiyeti güçlendirmek için okul saatleri dışında da zaman geçirecekleri ortamlar oluşturuyoruz. Çamlıca Koleji olarak öğrencisinden velisine, idarecisinden öğretmenine, personeline varana dek büyük bir aile olduğumuzun bilinciyle ortak hareket ediyor ve bir araya gelmek için fırsatları değerlendiriyoruz. Lise öğrencilerimize yönelik lise rehberlik servisimiz tarafından başarısızlık nedenleri anketi uygulandı. Uygulanan anket ile ilgili lise rehberlik öğretmenimiz Sayın Hasan Varış anketin neden, nasıl uygulandığı ve sonucunda neler yapıldığına dair açıklamalarda bulundu.
Başarısızlık anketi Öğrencilerimizde okul başarısını akademik olarak nedenlerini öğrenmek için öğrencilerimize uyguladığımız bir anket çalışmasıdır. Anket çalışması bizler tarafından öğrencilerimize sınıf ortamında optik form dağıtılarak öğrencilerimizin gizlilik içerisinde herkes bireysel olarak bu optik formu doldurarak bize iade etmesi şeklinde uygulanıyor. Öğrencilerimizin akademik başarısını etkileyen birçok faktör vardır. Mesela öğrenci buraya gelmeden önce geçmiş okul hayatındaki faktörler olabilir. İki, aile olabilir. Üç, e, sağlık olabilir. Arkadaş çevresi olabilir. Sosyal çevresi olabilir. Kişisel problemleri olabilir ve buna benzer birçok faktör vardır. Başarısızlık anketi sonucu değerlendirildiği zaman bu öğrencinin ne gibi faktörlerden dolayı akademik başarısızlığa uğradığını belirleyip ona göre biz öğrenciyle görüşüyoruz.
Bu hafta derslerimizdeki konulardan biri de en uzun gece olan yirmi bir Aralık'tı. Her yıl Kuzey Yarımküre'de kış dönümü olarak gerçekleşen yirmi bir Aralık aynı zamanda yılın en uzun gecesi oluyor. Gece ve gündüzün nasıl oluştuğunu, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran tarihlerinde ne olduğunu, dünyada neler yaşandığını öğrenen ana sınıf öğrencilerimiz pijama partisiyle de eğlendiler. Bu haftalık da Çamlıca T V haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte ve tabii ki aynı kanalda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.